Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World, ay Toca Life oynayacağız, pardon. Çok teşekkür ederim. Kanalım 47, ay 49 abone. Lütfen ona 50 yapalım. Çünkü 50 olunca benim kalbime böyle güzel bir şeyler geliyor yani. Buraya yaptık, buraya yapalım. Dekor mu edelim arkadaşlar? Dekor etmek için hazır. Tamam. Bir tane ev var. Güncelleme geldi galiba. İki tane ev var. Bu ne? Ha, burada bilgileri istiyoruz. Hemen burayı dekor edelim. Hep bu ev vardı. O yüzden bu evi yani yarısını biliyorum ben. Yapmış mıyız biz bu evi? What the hell? Yanlış eve mi girdim ya? O yanlış ev değil ki. Ne ara yapmışım be ben bunu? Bunu buradan çöpe atmam istiyorum. Niye böyle bura be? Sesi kapatacağım. Çünkü yani ses geliyor. Burayı ne yapalım? Bura mutfak. Şurada. Buraya yatak odası olsun o zaman. Yatak odası. Tamam, yatak odası yok. Bu mu olsun? Bu olsun. Hadi bakayım şöyle. Şöyle koyalım. Sonra bu kedi içindir yani. Bu iyi dolap. Dolap şu ya. Şu çok güzel. Dur şunu şöyle çekeceğim. Yanına bir tane daha koyabilir miyim? Yok, olmadı. Bunu atayım o zaman. Tamam, böyle güzel. Şunu şöyle koyacağım. Ay. Şöyle.
Şu. Bunu nereye koyacağım? Bunu nereye koyayım? Ama olmadı ki bu. Niye böyle oldu arkadaşlar? Heh. Bunu da at. Koyalım. Tamam. Halı. Halıyı ben şu güzel ya. Şu tam odalık. Çok iyi. Ve salon yapalım. Şunu kaldırsana. Onlara girelim mi? Radyo falan nerede? Dekor olarak. Radyo burada. Ha, at. At. Oy. Şöyle bu. Bu da Hı. Ay. Artık sesi açabiliriz. Salon yapmadık. Salon yapalım ya. Direkt şu ya. Kırmızı falan hiç onlara girmeyelim. Bir de şu pofuduktan. Ay. Şuraya çiçek istiyorum. Asmalık. Ha. Şunu isterdim de yerim yok. Böyle güzel ya. Çok bir şey yapmayalım yani salona. Yani ya da yapalım isterseniz. Ay tişörtlere girdim. Yapalım yani de.
Yok ya, bu çok olsun. Değil. Şu güzel. Buraya geçeceğiz. Gezinelim diye. İki evimiz var zaten. Çok sesi var bunun da be. Oynatalım. Aa, bu böyle. Neymiş? Ofis. He. Ofis mi? Evet, ofis. Ha, bu da güzel. Zaten bunu yapmıştık arkadaşlar. Hatta bir tane mi yapmıştık? Bu güzelmiş ama yine de. Bunlar olmasın ya. <laughs> Bunlar burada otursun. Şurada dursunlar. Ha, buraya otursunlar onlar. Ha yok, şu şurada çalışsın. Orada otursun. Tamam. Bu şu kardeşimiz. Şu kardeşimizin çocukları var, şu ikisi. Çocukları. Birinci kata gidelim ay. Giriş katı yani. Şak şak şak. Ay. Ablacığım sen gelmiyorsun ki. Neyse sen de gel. <laughs> Ay bir dakika. Şey yapacağım. İlk geldiğimizde kaçıncı katta? He, tamam. Üçüncü katta oluyormuş havuz. Ben yine birinci katta olacağımızı sandım. Şöyle ablamızla girelim. Ay kızım gel. Gel oğlum gel. Geleyim anne. Hanımefendi siz de gelebilirsiniz istiyorsanız. Ay ben de geleyim. Ay. Kapatalım hemen kızım. Gel kızım. Gel oğlum gel.
Bakın bura çok güzelmiş oğlum. Gelin oturalım buraya. Kızım. Ya anne. Anne. Beni niye orada almıyordunuz? Kızım gel. Ama orada yer yok. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Yer var burada. Anne çok kalbim kırıldı. Gel gel meyve yedireyim sana. Oo, meyve mi? Yes. Gel kızım meyve. Çok da güzelmiş anne. Gelişecek. Ay, gelişecek de iş kızım. Ben sana içireyim. Kızım sen ister misin? Yok anne ben doydum. Ben içeyim o zaman. Anne ben içebilir miyim? İç oğlum iç. Şu elindeki kitabı bir bırak oğlum. Bak ama ayakta içme. Bir tane. Şimdi çöp atayım bunu. Uy.
Geldim. Aa, anne bak kuş var. Çok güzel. Anne. Anne.
Ay kızım dalmışım ya.
Ay çok güzelmiş kızım. Öteyim de.
Hanımefendi, buradaki kağıt sizin midir?
Yok beyefendi, oradaki kağıt bizim değil.
Tam o zaman ben de çöpe atayım. Çocuk, bu senin mi?
Yok amca. Küçük kız. Küçük kız. Elindeki kağıt senin mi? Evet. Aa, yok yok. Bu benim değil.
Oy, o zaman ben de çöpe atayım.
Ay kafama çıktılar.
Oh, attım. Hanımefendi, buradaki şekerlerini çocuk yer mi?
Sorabilirsiniz beyefendi. Çocuğum yer misin? Çocuğum sen şeker yer misin? Olur amca.
Ay, o zaman.
Küçük kız sen şeker yer misin? Anne yiyeyim mi? <coughs> Ye kızım. Alayım amca. Uy ben de yiyeyim bari.
Ay ben gidiyorum.
Beyefendi çok teşekkür ederim.
Bir şey değil, ne demek. Bir de şu çalılara yaklaşmasınız.
Niye? Niye ki? Orada çünkü dikenler olabilir.
Burada dikenler olabilir.
<coughs> Tamam. Geçmeyiz. Birazcık dolaşalım kızım gel. Gel kızım yukarıya çıkalım. Oğlum gel. Geliyorum anne. Oğlum sen önden git. Ben kardeşinin bağcıklarını bağlayayım. Bağladım oğlum sen. Hadi gidelim oğlum ya da. Hanımefendi siz burada kaç saattir burada bekliyorsunuz? Bir şey mi oldu ki? Merdivenlerde bir sorun var. Bakın burada bir tane merdiven var. Onların yanları kırık. Ona bir bakayım dedim. Ha, tamam biz yukarıya çıkıyoruz. Siz gelecek miydiniz? Yok ben gelmem. Siz ya da gelirim. Siz bir yerden bana tanıdık geliyorsunuz. Siz de bana. Ay Ecrin sen misin? Ay Ayşegül. Sen miydin? Kız benim ben. Çocuklarımı getirdim ben de ofise. Kızım sen geçin. Siz geçin. Gel Hatice. Ay gel Ecrin biz de gidelim. Hep seninle karıştırıyorum ismimizi ya. İkinci kata çıkalım mı? Olur. Olur. Olur Ecrin. Geçin çocuklar. Siz geçin çocuklar. Geçin geçin geçin. Gel Ayşegül gel. Ay Ayşegül çok karıştırıyorum ismimizi ya. Ay Ecrin gel. Ay Ecrin gel. Ecrin sen şimdi buradaki işte çalışacak mısın yine? Ay Ayşegül evet. Sen o zaman çalış kendini yorma. Tamam. Gel çocuklar. Ayşegül ay. Ecrin ablanızı rahatsız etmeyin. Tamam anne.
Oğlum. Bak köpek var burada. Bak kızım da. Oo anne çok güzelmiş bu köpek. Ah yapıyor. Ben de eleyeceğim. Oh. Anne sen de burada çalışıyordun değil mi?
Evet kızım, siz burada abinle birazcık takılın. Bir şeyler yapın, köpeği falan sevin. Ben hemen işlerimi yapıp geleceğim.
Tamam anne. Abi gel şöyle oturalım biz.
Tamam kardeşim.
Aa, abi yerde çöp varmış. Ben onu hemen alayım. Ah, hemen. Çok kutusun ya. Ay çöp kutusu. Çöp kutusuna geçsin. Evet tamam. Ay ben köpeği seveceğim.
Tamam kardeşim, ben burada oturacağım.
Ay ay tövbe bismillah. Ey elimden çık bir havladı. Oy abi. Abi ben çok korkuyorum. Abi. Ben çok korktum. Çok korktum. Ay. Ay abi çok korktum ben abi. Gerçekten çok korktum.
Anne köpek bana avladı.
Ay kızım bir şey olmaz.
Ama ben çok korkuyorum anne.
Tamam kızım gel. İşim bitmişti zaten. Gel kızım. Şu elimdeki bardaktaki şey son yudumumu içeyim. Oy şöyle koyayım. Kapatayım bilgisayarı da. Gel oğlum. Yok anne ben burada kalayım. Tamam oğlum. Gel kızım biz ikinci kata çıkalım.
Ecrin iyi işler. İyi işler. Ayşegül iyi işler. Ben şöyle gözlüğümü çıkartayım bir. Gel kızım biz ikinci kata çıkalım.
Aa, kızım bak burada ne kadar çok şarkı çalıyor. Ama anne ben buradaki şarkıyı beğenmedim.
Tamam, bunu istiyorsa kapat.
Yok anne bu ay olmuyor.
Tamam kızım ben yaparım ya, gel. Şöyle.
Kız bu kapanmıyor ki. Tuşunu bulamadım. Yok kapanmıyor kızım. Tamam anne bir şey olmaz. Bak burada tuvalet var kızım. Tuvaletin geldi mi? Geldi anne. Oo, ben bir gideyim.
Ben de bir gideyim. Oh bitti benimki.
Ay. Ay anne benim bitti. Ay ben de sponu çekmeyi unuttum kızım.
Hı, tamam. Kapımızı da kapatalım şöyle. Gel ellerimizi yıkayalım. Şşş. Ama ben yıkadım. Gel kızım sen de yıka. Ben şuradan. Şşş. Attım çöp kutusuna. Gel kızım sen de yıka. Ah, şşş.
Alayım ben de anne. Şşş.
Heh. Kızım birazdan gideyim. Çünkü yani çok geç kalmayın dedi babanız.
Anne hangi senin dolabın?
Bu en baştaki benim dolabım kızım.
Tamam anne. Anne burada bir tane çikolata, ay şeker var. Alabilir miyim?
Al kızım al.
Ay yere düştü. Çok güzelmiş. Anne bu kitapta neler var?
İşle ilgili kızım.
Tamam o zaman bıraktım. Açayım kapatayım da. Ay anne ben çok susadım. Burada su yeri var ama bardak gerekiyor.
Dur kızım, bardak bulalım bir tane.
Sen burada dur kızım. Burada oturuyor. Sen şöyle dur. Abi ben de çalabilir miyim keman?
Çal kızım.
Tamam. Ben seni dinliyorum.
Oo.
Oo, kızım. Sen bu kadar güzel şarkı mı söylüyordun?
Oo.
Kız Ayşegül, kızın ne kadar güzel keman çalıyor. Kız Ecrin, evet evet. Güzel çalar o bizimki ama bu kadar güzel çalacağını bilmiyordum ben de.
Abiciğim.
Ne abi?
Ne kadar güzel çalıyorsun.
Bir daha çalayım istiyorsan. Beyefendi çıkar mısınız? Göremedim de.
Tamam hanımefendi. Bu sefer de ben göremedim. Ben şöyle çekilirim. Wow.
Ben de dans uydurayım ona.
Beyefendi ne kadar güzel dans ediyorsunuz. Teşekkür ederim.
Kızım artık bırak onları lütfen. Tamam anne. Şöyle abi ben şöyle oturana koydum. Şöyle şeyini de koyayım. Hadi görüşürüz abi. İyi işler.
Gel kızım gidelim biz.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bay bay.